Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet sevgili gençler, biliyorsunuz bu sene 10. sınıflarda program değişti. Artık gençler bu sene yeni maarif modeline göre derslerimizi işleyeceğiz. Şimdi sevgili gençler, biliyorsunuz geçtiğimiz sene de 9'larda ilk kez maarif model uygulanmıştı. Bu aşamalı olarak devam ediyor. Bu sene sırada 10. sınıflarda yeni maarif modelini bu sene derslerimizde işleyeceğiz gençler. Kimya programını eğer ele alırsak oldukça fazla değişiklik var. Oldukça yeni şeyler eklenmiş. Bilginiz olsun, bence yoğun bir program olmuş. Yani 11. sınıftaki bazı konular, mesela gazlar konusu özellikle 10. sınıfa alınmış. Bence biraz ağırlaştırmışlar. O yüzden gençler derslerimizi pür dikkatle dinleyin. Benim açıklamalar bölümüne bıraktığım PDF linklerini mutlaka indirin gençler. Sizin de elinizin altında bunlar mutlaka olsun. Bol bol soru çözmeye çalışın. Çünkü bu sene gerçekten geçtiğimiz sene göre biraz ağır, biraz işlemsel kısmı da fazla var. Mesela mol kavramı var, kimyasal tepkimelerde hesaplamalar var, gazlar var. Bunların hepsinin temelinde sayısal işlemler bulunmakta. O yüzden yani bu sene biraz ders çalışmanız gerekiyor sevgili gençler. Bu şekilde. Dersimizle ilgili PDF notları açıklamalar bölümünde olacak. Benim sizden tek bir isteğim var. Eğer kanalımıza destek olursanız çok mutlu oluruz gençler. Bilginiz olsun. İlk konumuzun ismi ne peki? İlk ünitemizin ismi kimyasal tepkimeler olacak gençler. Kimyasal tepkime nedir? Kimyasal tepkime türleri nelerdir? Tepkimeler nasıl denkleştirilir? Hesaplamaları nasıl yapılır? Bunları işleyeceğiz. Oldukça önemli bir konu gençler. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi ilk başlığımız kimyasal tepkimeler olacak. Şimdi ne var kimyasal tepkimeler konusu içerisinde? İlk önce kimyasal değişim nedir, fiziksel değişim nedir bunu öğreneceğiz. Sonra biz bir olayın kimyasal değişim olduğunu nasıl anlarız ve kimyasal tepkime türleri nelerdir bunları işleyeceğiz gençler. Şimdi ilk başlığımız kimyasal değişim. Ne demek kimyasal değişim veya fiziksel değişim ne demek gençler? Bir olayda maddenin iç yapısı değişiyorsa, maddenin kimliği değişiyorsa biz bunlara kimyasal değişim diyoruz. Örnek mesela kağıdın yanması. Kağıt yandığı zaman maddenin iç kimyası bozulur. İç yapısı değişir. Bu bir kimyasal değişimdir gençler. Ama kağıdın yırtılması olsa, kağıdın yırtılmasında kağıt yırtılınca yine kağıt, maddenin iç yapısı, kimliği bozulmadığı için buna da biz fiziksel değişim diyoruz. Ama bizim konumuz ilk başta kimyasal değişim olacak. Biz bunu işleyeceğiz. Ne demekmiş bakalım isterseniz. Kimyasal değişim demek gençler, bir veya birden fazla maddenin, ki biz bunlara reaktan diyoruz. Unutmayın, kimyasal değişime giren maddelere reaktan diyoruz. Mesela diyelim ki siz kağıdı yaktınız, değil mi? Kağıdı aldın, yaktın, kağıttan kül oluştu.
Değil mi? Buradaki kağıda biz reaktan diyoruz. Küle ise ürün diyeceğiz. Bunu ileride işleyeceğiz. Diyor ki bir veya birden fazla maddenin kimyasal bağlarının kırılarak yeni maddelere, bu önemli, yeni maddelere yani ürünlere dönüşmesine biz kimyasal değişim diyoruz. Yani yeni bir madde oluşacak gençler. Bu süreçte maddenin yapısı, özellikleri değişir. Yani başlangıçta bulunan maddeler ile tepkime sonucunda oluşan maddeler birbirinden tamamen farklıdır. Kağıtla külde olduğu gibi kağıt ve kül birbirinden iki tane farklı madde gençler. Peki kimyasal değişimlere örnekler verelim günlük hayattan. Bir odunun yanması mesela. Değil mi? Açıkta bırakılan yiyeceklerin zamanla çürümesi gençler. Mesela değil mi? Mesela Pamukkale'de olduğu gibi travertenlerin oluşumu, yaprağın sararması, havai fişek patlaması. Bunlar hep kimyasal değişimler örnekleri. Bazen şey diyor öğrenciler. Mesela yaprağın sararması. Sadece renk değişmiyor mu burada? Bu fiziksel değişim olması gerekmez mi diye soran öğrenciler oluyor ama yaprak niye sararıyor? İç yapısındaki moleküllerin yapısı değiştiği için sararıyor gençler. O yüzden biz buna kimyasal değişim diyoruz. Bu şekilde yani maddenin kimliği bozuluyorsa bunlar kimyasal değişimdir. Hemen etkinliğimiz var. Sorumuz şöyle. Hangileri kimyasal değişimdir? Bakalım. Şimdi buzun erimesi. Gençler buz eridiği zaman değil mi, H2O molekülleri sadece burada madde hal değiştiriyor. Buz eriyor ama sonra erimiş olan su tekrar yine buz olabilir mi? Olabilir. Demek ki burada maddenin iç yapısı bozulmamış. O yüzden bu fiziksel değişimdir. Yanına şöyle F yazıyorum gençler. Bu şekilde. Pilden elektrik üretilmesi, pilin içerisinde kimyasal tepkimeler meydana geliyor. O yüzden bu kimyasal. Alkolün donması. Gençler burada olduğu gibi erime, donma, kaynama gibi olaylara biz hal değişimi diyoruz. Hal değişim olayları gençler fizikseldir. Bu fiziksel olacak. Şekerin suda çözünmesi. Şekeri suya attığınız zaman çözünür. Suyu buharlaştırdığınız zaman yine geriye şeker kalır. Dolayısıyla şekerin yapısı bozulmadığı için bu yine fizikseldir gençler. Suyun elektrolizinde suyun iç yapısındaki kimyasal bağlar kırılır. O yüzden bu kimyasal. Diyor ki çimentonun donması. Bakın gençler, alkolün donması ile çimentonun donması aynı şey değil. Alkolün donması bir hal değişimidir. Madde burada sıvıdan katıya geçer. Ama çimentonun donması bir hal değişimi değildir. Çimento havadaki karbondioksitle tepkimeye girdiği için sertleşiyor. Tepkimeye girdiği için bu kimyasal bir olay oluyor. Yani iki donma kelimesi aynı şeyi ifade etmiyor. Tuzlu suyun elektriği iletmesi. Gençler bakın elektriği iletmede iki tane soru gelir. Metallerin elektriği iletmesi, bir de sulu karışımların mesela tuzlu suyun elektriği iletmesi gibi. Bakın metaller mesela bakırın elektriği iletmesi sırasında bakırda herhangi bir değişim meydana gelmez. Bu fizikseldir gençler.
Ama tuzlu su elektriği iletirken anlık olarak elektron alış, elektron verişleri meydana gelir. Elektron sayıları değişir anlık olarak. Dolayısıyla iç yapı değiştiği için bu kimyasal olur. Yani özetlersek metallerin elektriği iletmesi fiziksel ama sulu karışımların elektriği iletmesi kimyasaldır gençler. Çinkonun hidroklorik asitle etkileşimi. Eğer bir yerde asit varsa, baz varsa bunların tepkimeleri daima kimyasaldır gençler. Bu kimyasal. Üzümden şarap eldesi mayalama ile yapılıyor. Maddenin iç yapısı değişiyor, yine kimyasal. Demirin paslanmasında demir havayla tepkimeye giriyor. Havadaki oksijen ile tepkimeye giriyor. Yine kimyasal gençler. Oksijen gazının suda çözünmesi, çözünme sırasında oksijen gazının kimliği değişmiyor. Nereden biliyoruz? Çünkü balıklar mesela sudaki çözülmüş oksijen ile hava alıyor. Demek ki oksijenin kimliği değişmemiş. O yüzden bu fizikseldir gençler. Mağaralarda sarkıtların oluşumu, bunlar çökelme tepkimeleriyle meydana gelir. Dolayısıyla bu kimyasal gençler. İyotun gençler, iyotun süblimleşmesi. Süblimleşme katı halden gaz hale geçmekle olur. Yani madde sıvı olmadan gaz haline geçer. Bu fiziksel bir değişimdir. Yağlı boyanın kuruması. Yağlı boya havadaki karbondioksitle tepkimeye girdiği için sertleşiyor. Burada bir tepkime olduğu için maddenin kimliği değişiyor. Dolayısıyla bu kimyasal. Yaprağın sararmasını bir kez daha yapmışız. Şurada bir yerde vardı. Yani yaprağın sararması yine maddenin kimliği değiştiği için yine tabii ki de kimyasal. Sütten yoğurt eldesi mayalanma ile yapılıyor. Yine kimyasal. Gümüşün kararması oksitlenmedir. Yine kimyasal. Hamurun mayalanması yine kimyasal. Buğdaydan un eldesi, zaten buğdayın içerisinde un var. Biz bunu kırdığımız zaman o buğday tanesinin içerisindeki un açığa çıkıyor. Dolayısıyla bu fizikseldir gençler. Yoğurttan ayran eldesi sadece su eklersin. Su eklediği zaman herhangi bir kimyasal tepki meydana gelmez. O yüzden bu fiziksel. Mumun erimesi bir hal değişimidir. Burada madde katı halden sıvı hale geçer. O yüzden bu da fiziksel. Ama mumun yanmasında bir tepkime meydana gelir. Dolayısıyla bu kimyasal. Karbondioksit gazının suda çözünmesi. Bakın gençler, oksijen gazının çözünmesinde herhangi bir değişim olmadığı için bu fizikselde. Ama karbondioksidi suya attığınız zaman kola mesela, burada karbondioksit su ile etkileşime giriyor. Yeni bir madde oluşturuyor. Karbonik asit oluşturuyor. H2CO3 oluşturuyor. Yeni bir madde. Dolayısıyla bu kimyasal. Bu şekilde yani artık senin fiziksel ve kimyasal olayları bilmen gerekiyor sevgili gençler. Ama bir daha söylüyorum, bizim konumuz kimyasal olaylar. Şimdi gelelim diğer başlığımıza. Peki ben bir olayın kimyasal olduğunu nasıl anlarım? Nasıl anlarım? Bana mutlaka o olayın bir belirti vermesi lazım ki anlayabileyim. Değil mi? Yani bana mutlaka, yani baktığım zaman gözlem sonucunda bana mutlaka bir işaret vermesi lazım. İşte kimyasal değişimlerin gözlemlenebilir değişimleri, özellikleri şunlardır. 1.
Ben bir olayda kimyasal tepkime olduğunu çökelti oluşumuyla anlayabilirim. Düşün. İki maddeyi karıştırdınız. Bir baktınız bir anda dibine bir madde çöktü. O zaman dersin ki burada tepkime var. Tepkimin olduğu yerde kimyasal değişim vardır. pH değişimine bakarak anlayabilirim. Mesela bir maddenin pH'i 6. Üzerine bir şey ekledim, bir anda pH'i değişti. Demek ki burada kimyasal değişim olmuş diyebilirim. Enerji değişimi, mesela kağıdın yandığını nasıl anlarsınız? Çünkü açığa bir ısı çıkar. İşte oradaki enerji değişimini ölçme bana kimyasal bir tepkime meydana geldiğini söyleyebilir gençler. Ne bileyim, kokusunda bir değişim meydana gelebilir, değil mi? Tepkimeler sırasında yani farklı farklı kokular oluşabilir. Rengine bakarak anlayabilirim kimyasal bir tepkimeyi. Işıktan anlayabilirim, değil mi? Gaz çıkışı en fazla böyle anlaşılıyor. Düşünsene, ortamda hiç gaz yok ama iki maddeyi karıştırdım, bir anda gaz çıktı. Ki ileride bunlara örnekler vereceğiz. Orada kimyasal tepkime olmuş, değil mi? Olmuş diyebiliriz. Ne bileyim, kimyasal maddenin aktifliğine bakarak anlayabilirim. Yani tepkimeye girmeye eğimli mi değil mi gibisinden. İletkenlik değişimine bakarak yine kimyasal bir tepkimenin olup olmadığını anlayabiliyoruz gençler. Şimdi bununla ilgili örneğimiz var. Sorumuz şöyle, etkinliğimiz. Diyor ki aşağıdaki değişimlere ait gözlemlenebilir göstergeleri eşleştirin diyor. Yani nasıl anlarız diyor. Yaprağın sararmasını nasıl anlarsın? Yaprak sarınca renk değişir tabii ki de. Renk değişimiyle anlarsınız. Öyle değil mi? Başka enerji olmaz, çökelti, gaz, koku bunlar olmaz. Ama renk değiştiği zaman dersin ki yaprak sararmış, burada kimyasal bir değişim meydana geldiğini söyleyebiliriz. Odunun yandığını nasıl anlarsınız? Kesinlikle bu sefer de enerji açığa çıkar. Değil mi? En belirgin şeyi bu. Yani renk değişimi de olabilir ama en belirgine ben bakıyorum burada. Enerji değişimi en belirgin. Başka bir de gaz da açığa çıkar. Bunu da değil mi şey yapabiliriz, belirleyebiliriz. Çünkü yandığı zaman çıkan gaz karbondioksit gazı. Bu da olabilir. Dediğim gibi renk değişimi de olabilir ama ben en belirgin olanları seçtim. Başka Pamukkale'deki değil mi? O hani var ya beyaz katmanlar gençler. Biz onlara ne diyoruz tabii ki de traverten diyoruz. Bunların oluşumu. Bunlar gençler çökelme tepkimeleri sonucunda oluşuyor. Dolayısıyla bunu anlamın en kolay yolu çökelti oluşumu. Bu şekilde. Sodyumun suya atılması. Bakın gençler YouTube'a girin mesela. YouTube'da bununla ilgili birçok deney var. Adam sodyum metalini alıyor, suya atıyor. Atınca patlıyor. Patlıyor, bir de açığa beyaz renkli. Tabii hani video izleyince öyle gözüküyor. Hidrojen gazı açığa çıkıyor gençler. Metalleri, aktif metalleri 1A ve 2A metallerini suya attığınız zaman suda patlar. Bunu geçtiğimiz sene öğrenmiştik ve açığa hidrojen gazı açığa çıkar. Dolayısıyla bunu anlamanın en güzel yönü gaz çıkışı. Bu şekilde olabilir.
Yumurtanın bozulması. Yumurta bozulduğu zaman kötü bir koku oluşur gençler. Bunu en iyi koku oluşumundan takip edebilirsiniz. Sütün kesilmesi. Süt kesildiği zaman bu nasıl oluyor? Biraz mesela sütü aldınız. Biraz açık havada kalırsa o süt bozuluyor gençler. Bozulduğu zaman da bir çökelti oluşuyor. Bunu da yani sütün bozulduğunda içerisinde çökelti oluşumu varsa, hatta bazen onunla şey yapıyorlar, peynir de yapıyorlar. Bu şekilde anlayabilirsin. Elmanın çürümesini nasıl anlarsın? Elmanın çürümesinde renk değişir. Değil mi? Çürüyünce elmada renk değişir. En güzeli böyle anlar. Mesela enerji değişimiyle anlayamazsın. Çökelti, gaz, koku. Koku belki olabilir biraz ama renk değişimi daha belirgin. Bu şekilde yani biz kimyasal değişimleri nedir? Ayırmak için böyle birkaç tane yöntemimiz var gençler. Diğer bir etkinliğimiz, hangilerinde kimyasal bir değişim olmuştur? Kimyasal değişim olması için maddenin yapısı değişecekti gençler. Bakın zaten az sonra işleyeceğiz. Kimyasal tepkimeler şöyle oklarla gösteriliyor. Bak şu ok. Bu okun solundaki maddeler ile sağındaki maddeler birbirinden farklı olması lazım. Farklı olursa bu kimyasal değişimdir. Bakın mesela burada CH4 var. Burada ise karbondioksit var. Şimdi bunda bu aynı şey mi? Hayır. Maddenin kimliği değişmiş. O yüzden bu kimyasal değişimdir. Böyle. İkinciye bakalım. Bakın yine H2O, yine H2O. Aynı madde. Sadece sıvıdan gaza geçiyor. Hal değiştiriyor. Bu kesinlikle kimyasal bir değişim değil. Bu fiziksel bir değişim. Hatta bu hal değişimidir. Üçüncüye bakalım. Bakın tepkimeye girenlerde kalsiyum var. Ama kalsiyum buna birleşmiş, kalsiyum sülfat oluşturmuş. Hatta bir de gaz da çıkmış, görüyor musunuz? Böyle. Ya maddenin kimliği bayağı bir değişmiş. Bu kimyasal değişimdir. Dörde bakalım. Bakın tepkimeye giren N2 var. Azot. Azot O2 ile tepkimeye girmiş, yanmış ve azot monoksit yeni bir madde oluşturmuş. Bu da kimyasal bir değişimdir gençler. Beşte ise tuz var. Yemek tuzu. Yemek tuzunu suya atmışsın gençler. Sen yemek tuzunu suya attığın zaman ne oluyor? Suyunu buharlaştır, yine geriye yemek tuzu kalmış oluyor. Yani maddenin kimliği burada çok değişmiyor gençler. Bakın NaCl. Zaten burada yine Na artı Cl eksi. Yine Na artı Na artı Cl eksiye dönüşüyor. Maddenin kimliği değişmiyor. Bu tuzun suda çözünmesi, bu fizikseldir. O yüzden bu da olmaz. Bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Bakalım diğer bir etkinliğimiz. Şimdi gençler biliyorsunuz bu sene hani maarif olduğu için böyle karşınıza uzun uzun sorular da gelebilir. O yüzden ben hepsinden koydum. Çünkü biliyorsunuz 2 yıl sonra, 3 yıl sonra sizin üniversite sınavınız olacak. Üniversite sınavında hangi tip sorular var belli değil. Dolayısıyla ben hepsinden koydum bilerek hepsini öğrenin diye. Etkinliğimiz şöyle gençler. Ne diyor? Diyor ki Ozan kimyasal tepkimelerin nasıl gerçekleştiğini görmek için aşağıdaki deneyi tasarlamış. Hazırlık için şunu yapmış. 50 mililitre sirke almış. Sirke ki bu sirkenin pH'i 2,5 olarak verilmiş ve üzerine de 5 gram karbonat ki onun da pH'i 9. Tartılmış ve ölçülmüş. Önce hazırlığını yaptı. Sonra küçük bir beher içine önce sirkeyi koyuyor. Sonra üzerine de karbonat eklemiş ve bunları karıştırmış. Yani sirke ile karbonatı karıştırıyor. Peki ne olmuş karıştırınca? Hızlıca kabarcıklar oluşmuş. Bunu mutlaka evde yapın gençler. Evde mutlaka karbonatla sirkeyi veya karbonat ile limon suyunu karıştırın. Yapın. Deneyi mutlaka yapın ki siz de daha rahat anlayın kimya dersini. Bakın hızlıca bir kabarcıklar oluşur. Çünkü niye biliyor musunuz? Çünkü açığa karbondioksit gazı çıkar. O yüzden gençler. Hatta bunu eğer cam bir bardakta yaparsanız o cam bardağın da biraz ısısı artar. Böyle ısınır. Hafiften ısınır gençler o cam bardak. Ve son olarak da pH'ını da ölçmüş ve pH'ını da 7 olarak ölçmüş gençler. Böyle bayağı bir şey değişmiş, görüyor musun? Bak mesela ne bileyim kabarcıklar oluşmuş, kabın ısısı değişmiş, pH 7 olmuş. Diyor ki soruda kırmızı kısmı okuyalım. Ozan'ın yaptığı deneyde kimyasal tepkimenin gerçekleştiğini gösteren gözlemlenebilir göstergeler nelerdir? Bence birçok şey var. Bir kere ilk başta pH değişmiş. pH değişim. Kesinlikle. Bakın mesela pH 2,5 vardı, 9 vardı. Onlar pH 7'ye, değil mi? 7 olmuş son durumda. pH değişmiş. Başka gençler bakın kabın ısısı arttı diyor. Gördün mü şurada? Enerji değişimi var. Enerji değişimi. Enerji değişimi. Bunu da ekleyebilirsiniz. Peki başka? Bakın bir de şurada gaz çıkmış, görüyor musunuz? Gaz çıkmış. Bir de gençler gaz çıkışı. Yani benim gördüğüm en belirgin göstergeler bunlar. İşte bu üç tane şey artık bana bu olayın kimyasal bir tepkime olduğunu söylüyor gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz, tamam mı? Evet. Şimdi gelelim kimyasal tepkimelerin gösterim şekillerine. Nasıl gösteriliyor? Kimyasal değişimler tepkime denklemleri ile gösteriliyor. Zaten ben az önce göstermiştim biraz. Peki tepkime denklemleri nasıl? Bir kere tepkime denklemi şöyle bir ok göreceksiniz. Şu ok. Bu tepkimenin gerçekleşme yönünü gösteriyor. Bu arada tepkimeler gençler böyle tek okla da gösterilebilir. İki okla da gösterilebilir. Tamam mı? İkisinin anlamı birbirinden farklı. Az sonra anlatacağım. Şimdi bu okun sol tarafına biz tepkimeye girenler diyoruz. Şurası. Bu okun sol tarafı girenler. Girenlerin diğer ismine reaktifler veya tepkenler diyoruz. Bakın burada iki madde. Kim bunlar? Bir tanesi kalsiyum karbonat. Diğeri de HCl. Özel isminde tuz ruhu mesela. Bu ikisi bizim reaktiflerimiz. Bunlar tepkimeye giriyor. Bir de ürünlerimiz var. Bakın bu okun sağ tarafına. Buraya da ürünler diyoruz. Yani tepkime sonucu oluşan maddeler. Bakın görüyorsunuz kalsiyum klorür oluşmuş. 3 tane ürün çıkmış. Su, bir de karbondioksit oluşmuş. Gördüğünüz gibi yani okun sol tarafı reaktif, sağ tarafı ise ürünlerimiz oluyor. Bir de gençler bu tepkimelerde tabii bu kalsiyum karbonat, HCl falan bunlara maddenin formülü. Bir de bunların fiziksel özellikleri, katı mı, sıvı mı, gaz mı? Bunlar onların böyle sağ alt tarafına yazılabilir. Bakın bir bileşik formülün sağ tarafında K varsa biz buna ne diyoruz? Katı diyoruz. Katı. Eğer S yazıyorsa buna sıvı diyoruz. G yazıyorsa buna da gaz diyoruz. Ama eğer suda yazıyorsa bu da suda çözülmüş madde demek. Şu ikisini karıştırmayın gençler. Tamam. Mesela bunu örnek verecek. Diyelim ki tuzlu su. Bakın tuz suyun içerisinde de çözülmüş. Bunun yanına suda yazılır. Tamam. Sadece su yazsaydık o zaman bunun yanına S yazılır sıvı olarak. Tamam. İkisi farklı şeyler. Suda demek suda çözülmüş madde demek. Hatta suda yerine aqua da yazılabilir. Böyle aynı şeyler. Bu şekilde. Başka bir de gençler bu bileşiklerin şu başında bakın şuralarda sayılar yazar bazen. Bak burada mesela 2 yazıyor. Bunu da biz katsayı diyoruz. Mesela bunun katsayısı 1. Bir şey yazmıyorsa bu 1 demektir. Bak bunlar katsayı görüyor musun? Bu şekilde. Mesela girenlerin kaç katsayıları? 2, 1 daha 3. Toplamları da sorulabiliyor bazen. 3. Ürünlerin ikisi kaç? O da 3. Tabii her zaman eşit olmak zorunda değil ama ikisi de 3, 3. Bu şekilde. Demek ki kimyasal tepkiler böyle gösteriliyor. Şimdi az önce söylemiştim. Bu tepkimeler ya tek okla ya da çift okla gösteriliyor. Tek okla eğer gösteriliyorsa, burada olduğu gibi gençler bakın şunu şöyle sileyim. Eğer burada olduğu gibi tek okla gösteriliyorsa bu tepkimedeki girenler ürünleri oluşturuyor demektir. Yani girenler sadece ürünleri oluşturuyor. Eğer çift okla gösteriliyorsa girenler ürünleri oluşturuyor, ürünler de girenleri oluşturuyor demektir. Yani biz bunlara denge tepkimeleri diyoruz. Tamam. İki yönlü ise bunlar da hem giren ürünleri hem de ürün girenleri oluşturuyor anlamı taşır gençler. Bu şekilde. Tamam. Şimdi sıra geldi kimyasal tepkimelerin oluşum sürecini modellerle gösterme. Gençler bunlar tepkime. Bilim insanları ne yapmış? Bunları daha kolay anlatmak için, aktarmak için bunları bir takım model ile göstermişler. Şimdi biz bunları işleyeceğiz. Diyor ki kimyasal değişimler esnasında tanecikler arasındaki bağlar kopar ve yeniden yeni bağlar kurulur. Maddelerdeki bu değişimi açıklayabilmek için bazı gösterimlere ihtiyaç vardır. Gösterim türleri 3'e ayrılır. Bir diyoruz makroskopik gösterim. Nedir bu? İşte 5 duyu gençler organımız ile 5 duyu ile ölçebildiğimiz özelliklerdir. Tamam, bu böyle. Çok önemli değil bu. Alt mikroskopik gösterim. Bu da böyle genellikle böyle top şeklinde gösterir bu şekilde, görüyor musunuz? Şöyle elektronlar, moleküller, tanecikler ve bunların hareketlerini içeren bu toplara biz alt mikroskopik gösterim diyoruz. Ama en çok kullandığımız şu sembolik gösterim. Bu da harflerle gösteriliyor çoğu kez. İşte sembol, formüllerle gösterilir veyahut da grafiklerle gösterilir ama biz çoğu kez şu harfleri kullanıyoruz. Bu şekilde. Bu da sembolik gösterim oluyor gençler. Böyle. Bakalım. Mesela Bu tepkimede diyor ki mesela NH3 gazının N2 ve H2'den oluşumunun alt mikro seviyede gösterilmesi var. Bakın mesela burada. Bakın N2, iki tane N var görüyor musunuz? Bu birinci N, bu ikinci N. Değil mi? Arasında kovalent bağ olduğu için böyle iç içe geçmiş gibi duruyor bunlar. Değil mi? Geçmesini öğrenmiştik. Bakın burada 3 tane, bak bu katsayıda 3 tane H2 var. Bakın bu birinci H2 molekülü, bu ikinci H2 molekülü, bu da üçüncü H2 molekülü bu şekilde. Ve iki tane de ne oluşmuş? NH3. Çünkü NH3 amonyak demektir. Şu morlar N, bak H, H, H. Bu birinci NH3. Burası N, yine bu H, H, H. Bu da ikinci NH3. Gördünüz mü? İki tane de amonyak oluşmuş. Bu şekilde. İşte bu alt mikro gösterim oluyor gençler. Burada bir uyarımız var. Diyor ki, kimyasal tepkimelerde toplam kütle, atom sayısı ve türü, toplam proton, nötron ve elektron sayısı her zaman korunur. Yani mesela bir tepkimede, bir kağıdın yanmasında 10 gram kağıdı yaktınız. Girenlerin toplamı 10 gram ise ürünlerin de toplamı 10 gram oluyor gençler. Toplam kütle daima korunur. Atom sayısı, atom cinsi. Bakın mesela burada iki tane azot var değil mi? İki tane azot var. Bakın ürünlere bir bir daha iki tane azot var. Görüyor musunuz? Sayın şurada yeşilleri sayarsanız 6 tane hidrojen var. Bakın burada bunları da sayın. 3 burada, 3 daha 6 tane hidrojen var. Görüyor musunuz gençler? Atom sayısı da korunuyor. Tamam. Ama molekül sayısı, maddelerin halleri, hacim, basınç bunlar değişebilir. Ama tepkimelerde toplam kütle ve atom sayısı her zaman, atom cinsi her zaman korunur, bilginiz olsun. Bir sorumuz var. Diyor ki tepkimeleri alt mikro seviyedeki modeller ile eşleştiriniz diye bir soru. Bakalım gençler. Mesela kalsiyum var. Bir tane kalsiyum, bir tane sülfür, kalsiyum, sülfür. Şimdi ben burada bir tane yazınca, yani şöyle de olabilir bu. İki tane birleşmiş. Böyle de olabilir. Veya bir tane daha kalsiyum olsa, bir tane daha sülfür. Böyle gösterilebilir. Bu şekilde. Tamam. Şurası birleşik olacak. Böyle gösterebilirsiniz. Bu şekilde. Mesela bu olamaz. Niye olamaz? Bak burada sanki iki tane Ca varmış gibi duruyor. Gördünüz mü şurada? Bu olamaz. Bakın bu da olamaz. Bu da olamaz. Ama şuna bakarsınız bakın ayrı ayrı. Bunların her biri kalsiyum. Bunlar metal. Her biri kalsiyum. Görüyor musunuz? Bakın burada 6 tane kalsiyum var. Değil mi? Şunların her biri 6 tane kükürt var. Tepkimeye girmiş bak kalsiyum sülfür, kalsiyum sülfür. Değil mi? Sayarsanız bak 1 çift, 2 çift, 3 çift, 4, 5, 6. 6 çift kalsiyum sülfür var. Böyle. 6'ları sadeleştirirseniz bakın ne oldu işte? Kalsiyum artı sülfür, kalsiyum sülfür olmuş oldu. Dolayısıyla bu 1 numara olacak. Bu şekilde. 2'ye bakalım. 2 tane H2, bir tane O2 olması lazım. Şimdi 2 tane H2. Bak şunlar olabilir. H, H. Bu birinci H2, bu da ikinci H2.
Birinci H2, ikinci H2 artı O2. Bakın bunlar O2 olsun. Tepkimeye girmiş, su oluşmuş. Bak şunlar O'ydu. Değil mi? O'ydu. Şunlar H. Görüyor musun? Bu şekilde olabilir. Dolayısıyla bu ikinci örneğimize uygun olacak. Buna bakalım. H2 artı Cl2 diyor gençler. Buna bakalım. H2. H2'yi gösterelim isterseniz. H2 nasıl olacak? Şöyle olacak değil mi? H2 bakın şu olabilir mesela. H2 Cl2 görüyor musunuz? 2HCl. Bakın şunlar Cl'ydi. Şunlar H, Cl, H. 2 tane de HCl oluştu. Dolayısıyla bu 3 olacak bu şekilde. Ve şuna bakalım gençler. 2 tane CO diyor gençler. Mesela şu CO, CO. 2 tane var görüyorsunuz. 1, 2 tane var. O2. Bu da O2 tepkimeye girmiş. 2 tane C, CO2 değil mi? Bakın şu CO2'ler. CO2'ler görüyor musun? Bu şekilde. Bu da 4 olmuş oldu. Bu şekilde gençler gösterebiliyoruz. Böyleydi. Devam edelim. Evet gençler, bu şekilde. Diğer dersimizde ne işleyeceğiz? Diğer dersimizde ise kimyasal tepkime türleri nelerdir? Bunları işleyeceğiz. Şimdilik dersimiz burada bitti gençler. Anlamadığınız bir yer varsa açıklamalar bölümüne yazın. Eğer başka bir isteğiniz varsa yine yazın gençler. Şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler.